bin altı yüz yetmiş beş yılında gelen İngiliz diplomat ve İstanbul Büyükelçisi Paul Rycaut şunu söyler. Türklerin ordugahı her zaman o kadar temiz ve düzenlidir ki dünyanın en medeni şehri onu geride bırakamaz. Her çadırın yakınında tabii ihtiyaçlarını karşılamak için toprakta delikler açarlar. Bu çukurların etrafını çubuklarla kafes şeklinde çevirirler. Bunlar kokmaya ya da dolmaya başlayınca üstünü toprakla örterler. Çubukları sökerler ve başka yere aynısını gene yaparlar. Böylelikle ordugah içinde havayı kirletecek ve pis kokuya sebep olacak en ufak bir pislik olmaz. Eğer ordu yazın hava sıcakken yürüyüşe geçtiyse yükleri taşıyan hayvanları akşam saat yedide yola çıkarırlar. Paşalar ve Vezir-i Azam gece yarısından sonra hemen yola çıkarlar. Onların önünde ve etrafında o kadar çok ateş yakarlar ki etraf neredeyse gündüzmüş gibi aydınlık olur. Meşaleleri taşıyanlar Halep ve Şam yakınlarından çok iyi yürüyüşçüler olan Araplardır. Bunlara meşaleciler, kumandanlarına da meşaleci başı denir. Meşaleci başının diğerleri üzerinde tam bir otoritesi vardır ve bütün düzensizliklerden, diğerlerinin yaptıkları hatalardan o sorumludur. Bunların taşıdıkları ateş bizim meşaleler gibi değildir. Uzun bir sopanın üzerine tutturulmuş, içinde yağlı ve ziftli bir odun yakılan bir tür demir mangaldır. Daha çok gece geçen Roma tasvirlerinden antik tablo ve halılardaki ateşlere benzerler.